Galatasaray yönetimi, medyaya yansıyan isimlerin aksine rotayı bugüne kadar neredeyse hiç konuşulmayan bir oyuncuya çevirdi. Bir numaralı hedef olarak Olympiakos forması giyen Arjantinli ön libero Santiago Hezze ön plana çıktı. Abdullah Kavukcu'nun, medyaya yansımayan isimlerle görüşüyoruz, sözleriyle işaret ettiği operasyonun merkezinde Hezze'nin olduğu belirtiliyor. H E Z Z E A B statüsüyle avantajlı yirmi üç yaşındaki Santiago Hezze, sadece saha içi özellikleriyle değil, aile bağlarıyla da dikkat çekiyor. Hezze, Arjantin ve Meksika futbolunun efsane teknik direktörlerinden Antonio “El Turco” Mohamed'in yeğeni. Arjantinli olmasına rağmen Polonya pasaportuna sahip olan genç ön libero, A B statüsünde oynuyor. Bu durum Galatasaray açısından çift taraflı bir tablo oluşturuyor. Avrupa'da yabancı kuralına takılmaması Serie A ve La Liga kulüplerinin iştahını kabartırken, rekabeti de artırıyor. Özellikle İtalya ve İspanya'dan ilginin olduğu belirtiliyor. Olympiakos'un Avrupa hesabı transferin önündeki en büyük engel Olympiakos'un Şampiyonlar Ligi'ndeki durumu. Yunan temsilcisinin şu anda beş puanı bulunuyor. Kalan iki maçta, içeride Bayer Leverkusen, deplasmanda Ajax, alacağı altı puan, Olympiakos'u play-off turuna taşıyabilir. Yunan yönetiminin, Avrupa'da yoluna devam etme ihtimali sürdüğü sürece takımın en kilit oyuncularından biri olan Hezze'yi bırakmak istemediği ifade ediliyor. Galatasaray cephesi ise bu sürecin netleşmesini bekliyor. K A V U K C U isimleri tek tek E L E D I Abdullah Kavukcu, ön libero transferine dair net bir çerçeve çizdi. Brezilyalı Under ismini kesin bir dille yalanlayan Kavukcu, Ruben Neves için ise, yirmi milyon euro maaş alıyor, diyerek kapıyı kapattı. İç piyasadan transfer yapılmayacağını vurgulayan Kavukcu, Anthony Dennis, Göztepe ile de ilgilerinin olmadığını açıkladı. Ugarte ismi ise menajer Jorge Mendes ile geçmişte yaşanan pürüzler nedeniyle Başkan Dursun Özbek'in vetosuna takıldı. Listede kalan isimler Galatasaray'ın ön libero listesinin üst sıralarında ise iki isim hala yerini koruyor: Ederson, Atalanta, Rafael Onyedika, Club Brugge. Ancak kulüp kaynaklarına göre şu an için bir numaralı hedef, şartların oluşması halinde Santiago Hezze.